Anadolu Gençlik takımından Tunahan'la birlikteyiz. Bugün sizin adınıza güzel bir galibiyet oldu. Aslında oyun da zevkliydi iki takım içinde.
Evet.
Gitgelli bir maçtı. Kazanan sizler oldunuz. Siz de bugün maça sakat başladınız ama sahada adım atmalık yer bırakmadınız. Neler söyleyeceksiniz kaptan?
Ee, herkese hayırlı akşamlar. Öncelikle teşekkür ederim kardeşim. Ee, güzel maç oldu. Takımı tebrik ediyorum. Ayağına sağlık. Ee, galibiyet serisine devam ediyoruz. Ee, inşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Ee, rakip takım da iyiydi. Genç arkadaşlardı. Çok centilmen takımdı. Ayaklarına sağlık. Çok keyif aldık. İnşallah onlar da keyif almıştır. Ee, sakatsız, kazasız belasız oldu. Evet, sakatlıklarımız var. Ufak tefek. Önemli olan arkadaşlarımla aynı sahada beraber olmak. Amacımız bu zaten. Herkesin ayağına sağlık. Hepsini kutluyorum. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Berkant'a da ayrı bir çizgi çizmek istiyorum. Ee, Berkant takıma geldiğinden belli takıma güç kattı. Zaten ligin tartışmasız bence en iyi oyuncusu. Ee, bizim takıma geldi geleli de kalitesini belli ediyor. Bizim takıma e, güç kuvvet kattı. Ee, ben Berkant'la aynı takımda oynamaktan dolayı çok mutluyum. Kardeşimin de ayağına sağlık. Ayrıca teşekkür ediyorum. Ee, herkese hayırlı akşamlar.
Değerli görüşleriniz için teşekkürler kaptan. Bu arada belki de zaten ligin şu anda en üst düzey oyun oynayanlardan bir tanesisiniz. Ayağa yaptığınız toplarla rakibinizi yormayı da çok iyi biliyorsunuz. Berkant da takımımıza yakıştı diyelim. Sözü kapatalım.
Ee, biz yaş ortalamamız yüksek. O yüzden topu koşturmak zorundayız. Arkadaşlar genç, onlar kadar koşamasak da karşılarında durmaya çalışıyoruz. Genç arkadaşlarımız e, takımlarda şu anda. İsa kardeşimiz askerde. Diğerleri takımda. E, şu anda onlardan verim alamıyoruz. İster istemez. Arkadaşları yormak da istemiyoruz. Şu anlık keyfimize bakıyoruz. E, güzel maçlar oynuyoruz. Keyif alıyoruz. İnşallah rakipler de keyif alıyordur. Hocamız, siz, herkes keyif alıyorsa, centilmence güzel maç geçiyorsa bizim için önemli olan bu. İnşallah bundan sonra böyle devam eder.
Değerli görüşleriniz için teşekkürler kaptan. İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar diliyorum.